Heh, hayır üsttekini yazabilirsin. Notlarımı aldım diyorsun ya. Geçelim iki dakika onu. Senin adına geçelim. Al al. Ama sen abi gölge.
Kanka bu ne? Windows on mu?
Ne yapacağım ben bunu? Ben bunu derken yani olanı e, koruyoruz. Yoksa şimdi mesleği bırakıp tarihçi olup tarihçi olasım da geliyor da.
Hocam yayındayken biliyorsunuz altı sağ olsun hocalarımız da hepsi paylaştı.
Hep beraber yani biz bütün şimdi bunları da böyle koyayım, bitki özü.
İğne olarak şeyden mi?
Hani Kanada basımını açıldığını eksi basımını
He, basın.
böyle eksik yani onu eksik kalıyor. İki söylüyorum. Hepsini söylüyorum.
Yok, o yüzden
Bir anda alıyor.
uzak değil yani.
Toplantılar. İçine basınçla veya vakumla daldırırız.
Hocam geliyorlarmış.
Evet. Hı hı.
Haberiniz olsun.
Vakum e, çözeltiyi vakum kazanın içerisine doğru kendisi emiyor. Neden? Çünkü bir vakum olayı var, bir emme olayı var. Dolayısıyla odundaki gözenekler, boşluklar, hava alınıyor. Çözelti oduna ne oluyor? İçerisine yerleşmiş oluyor. Yani emprenyenin en basit yöntemi bu. Emprenye ile daha odunun iç gözeneklerine, hatta hücre çeperine, hücre lümenine kadar madde inebilir. O zaman hani ikinci aşamamız dedik ya, Ar Ge aşaması olan çalışmamız, uzun yıllar malzemenin dayanması ancak buna bağlıdır. Gördüğünüz gibi kimyasal koruyucular mevcut, fabrikalar üretiyor ama bizim gayemiz de şu anki buluşmamızın gayesi organik ürüne Destek vermek. Hem bu bölgenin hem de insan sağlığı. Yani bunu da kullanabilirim. Fabrikalar üretiyor. Türkiye'deki fabrikalar. Bunu da biz üretmiş oluyoruz. Organik ürüne tamamıyla destek arkadaşlar. Ee, insan sağlığına ve çevreye en uygun malzeme. Gıda ürünlerinde. Yani bizim aslında onun odun atığı yoktur. Odunun tozu, toprağı, her şey sunta, yonga levha üretiminde kullanılır. M D F, lif levha üretiminde kullanılır. Odun atığı sıfırdır. Sıfır.
Artvin Çoruh Üniversitesi Türkiye'de iki alanda mühim ve özgün çalışmalar yapan bir üniversite. Bunlardan birincisi tıbbi aromatik bitkiler alanında, diğeri ise e, botanik bahçesi ile ilgili e, yapılan çalışmalarımız var. E, tıbbi aromatik bitkiler alanında e, YÖK'ün bölgesel kalkınma odaklı e, bir proje üniversitesi olarak e, bu çerçevede e, ihtisas e, üniversitesi seçilen bir üniversite. Ahşap e, üretimine yönelik e, yapılan bitkisel ürünlerden elde edilen ahşap e, ürünlerinin e, korunması e, çerçevesinde korunmasına yönelik olarak e, bitkisel ürünlerden elde edilen bir özüt elde edildi. E, Bu elde edilen özün e, çocuk oyuncaklarında, e, hastanelerde, eczanelerde e, hijyen malzemesi olarak, doğal hijyen malzemesi olarak da e, kullanılmasıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bunlar özgün, orijinal e, çalışmalar.
Ahşap malzemenin çözeltiyle, yani ekstrakt, özüt dediğimiz malzemeyle buluşturulması, bunun çözelti içerisinde bekletilmesi yoluyla buna biz emprenye diyoruz. Vakumlu, basınçlı, daldırma şeklinde olan bir sistem emprenye. Birçok yerde bunlar fırçayla sürüyor ama biz bunları daldırarak basınçla, vakumla emprenye yapmak için kalıcılığını, ahşabın, malzemenin kalıcılığını artırıyoruz. Daha uzun süre dayanımını sağlıyoruz. İşte asıl vurgu ikinci aşamadaki çalışmamız bu kalan maddenin, ahşapta kalan bu maddenin ne kadar kaldığı, yani antioksidan, antibakteriyel yapının ne kadar tutunduğu, hijyen kısmındaki kısım bize lazım ikinci aşama olarak.
İşte çocuk oyuncaklarında biliyorsunuz ahşap çok miktarda kullanılıyor. E, çocukların da en büyük yaptığı şey nedir? E, eline aldıkları her şeyi ağızlarına götürmek. Bu anlamda hani kimyasal şeylerden uzak, e, daha doğal ürünlere geçme yönünde bitkilerden faydalanabilir miyiz diyerek yola çıktık. Ve bu anlamda seçtiğimiz bitkilerden ekstraktlar oluşturduk ve e, ahşaplara emprenye ettik. E, daha sonra da sonuçlara baktık ve güzel sonuçlar elde ettik. Tabii bu bir çalışmamızın ilk kısmını oluşturuyor. Diğer bir kısmı da e, tabii ki bu tabii Antibakteriyel ve antioksidan özelliğe sahip bu bitkinin ahşapta tutunma süresi oldukça önemli. Yani evet yaptık, gördük ama ne kadar süre tutunacak, nasıl olacak? Gerekli mikrobiyolog arkadaşlarla ortak çalışmalarımız devam etmektedir.